Merhaba, şu anda Türk Hava Yolları Business Class Lounge'ındayız. Şimdi burayı detaylı olarak çekip sizlerle de paylaşacağım. Bakalım bu kadar paraya burası değiyor mu? Hep birlikte görelim. Business Lounge'a buradan giriyorsunuz. Biletinizi okutarak direkt geçebilirsiniz hiçbir yere uğramadan. Kapıdan girdikten sonra sola döndüğünüzde az önce gezdiğimiz yatak odaları, uyku odaları, dinlenme yeri ve banyolar var. Ve çalışma alanı var. Print alabiliyorsunuz, bilgisayarda çalışabiliyorsunuz. Şimdi duşları kontrol etmeye gidiyorum. Konaklama için transit yolcu olmanız gerekiyormuş ve 8 saat bekleme süresi olması gerekiyormuş. Ben şimdi duş için izin aldım bakmaya ve de burada mescit var. Buraya da bakalım. Burası böyle. Buradan uyumaya gidiyorsunuz. Burası kullanım dışı. Odalar da burada. Her şeyi var. Burada dev bir ekran var. Hemen girişte kendi kendine çalan bir piyano karşılıyor sizi. Birçok oturma alanı var. Burada sabah biz erken giriş yaptığımızda gözleme ve menemen vardı ve omlet vardı. Şu anda öğlen yemeğine döndüğü için büfe daha değişik yemekler çıkmaya başladı. Şu anda mantı var, çorba var anladığım kadarıyla. Bakalım neler var. Mantı ve çorba var bu bölümde. Oturma alanları devam ediyor. Burada böyle otantik bir alan yapmışlar. Şuradan hemen dışarıya bakalım. Pistler açık gözüküyor. Burada böyle bir oda daha var. Buralar biraz daha loş.
Tekrar devam ediyorum. Burada neler pişiriyorlar? Burada ızgara bölümü var. Izgara etler var. Burada da sebze yemekleri var. Kuru fasulye, patlıcan, musakka, turşu. Burada bir televizyon izleme alanı. Burada İstanbul Modern'in küçük bir sergi salonu var. Şöyle hızlıca bakarsak yaklaşık 10 taneye yakın tablo var İlgilenenler için. Bu bölümde küçük salata ve tatlılar, sandviçler, atıştırmalıklar var. U şeklinde bir büfe burası. Bu köşede sabahları tost yapıyorlar. Şu anda boş. Burada pide var. Simitler var. Hala devam ediyor. Burada da makarna ve sebzeli noodle var. Öyle devam ediyoruz. Burada çay kahve bölümü. Burada tavuk. Burada böyle güzel bir minyatür alan var. Şuraya geliyorum. Burada limonatalar, çilek suları. Çilek sulu değil, ahududu suyuymuş. Burada Türk baklavaları. Karşı tarafında da baklavalar devam ediyor. Yine içecek büfesi var. Ve çocuk alanıyla son buluyor. Burada çocuklar için küçük bir alan yapmışlar. Evet, Business Class Lounge bu şekilde. Şimdi Türk kahvelerimizi içip uçağa gitme zamanı.